Selam arkadaşlar. Aslında bu videonun konusu başka bir şey olacaktı. Aklımda başka bir şey vardı. Ama sonra şöyle düşündüm. Şimdi Kanada'ya gelmekse eğer mevzu, şey çok önemli. Yani yaşayacağınız bölgeyi seçmek çok önemli. Çünkü Kanada dünyanın en büyük ikinci ülkesine geliyorsunuz yüz ölçümü olarak. on milyon kilometre karelik bir yerden bahsediyoruz. on tane eyalet var. Ve bu on eyaletin onu da birbirinden farklı hareket ediyor. Bunun yanında o eyaletin içindeki şehirler de başka ülkeler gibi. Yani bazı şehirler gerçekten başka bir ülke. Bir tane örnek, birkaç tane örnek vereceğim. Bir tanesi mesela Richmond Hill. Yani sadece Richmond Hill değil var. Çin zaten yaklaşık iki milyondan fazla Çinli var e, Kanada'da. Şimdi mesela Richmond Hill'de yoğunlaşmışlar. Nüfusun yüzde altmış yetmişi e, Çinli. Ve baktığınız zaman yani tabelalar bile Çince. Bazen bazı tabelalarda İngilizce karşılığı yok. Çünkü ben orada çalıştım, biliyorum. Yani çok çok o taraflarda bulundum. E, ve çok şaşırmıştım ilk gittiğimde. Veya Brampton mesela. Brampton'da e, yüzde altmış yetmiş Hintli nüfus. Yani belki hani tabelalar Punjabi dilinde değil orada ama e, çok fazla hani Hint yani restoranlar, işte alışveriş merkezleri, yerel dükkanlar, böyle şey, bazı şehirler var tamamen başka bir ülke gibi hareket ediyor. Veya burada mesela bir bölge var, First Nation'ların, yani ilk halk. Burada yani on bin yıldan fazla zaten önce aborjinler, yani ilk halk diyorlar. Onlar yaşamışlar, First Nations. Onların olduğu bir bölge var mesela. Tamamen kendi yönetimleri var. Kendi ne onların adı, mahkemeleri var falan. Böyle bir bölge var. Yani çok da uzak değil buraya, bir elli altmış kilometre mesafede. Yani siz gelirken Kanada'ya bir kere yeri seçmek çok önemli. Bizim aklımızda e, Vancouver tarafı vardı. Zaten nüfusun yüzde seksen altısı Kanada'da, dört tane eyalette yaşıyor. E, British Columbia, bu Vancouver'ın da olduğu, e, Ontario, Toronto'nun olduğu, e, Quebec, Quebec City, işte Montreal, Quebec'te ve Alberta. Yani Calgary'nin falan olduğu. Şimdi e, yüzde seksen altısı burada nüfusun. Şimdi bizim aklımızda Vancouver tarafı yoktu. Vancouver çok güzel olduğunu biliyorum ama çok uzak. Yani Türkiye'ye çok uzak. Sonuçta biz her şeyimizi orada bıraktık geldik. Yani bütün akrabalar orada. Yani biri gelecek olsa yani ömür oradan <laughs> oraya gitmek. Sonra dedik yani Toronto, bir de zaten hani Kanada Toronto. Hemen aklınıza Toronto gelir ya Kanada deyince. Tamam, Toronto olsun dedik. Ama Toronto olmadı bizim için. Çünkü Toronto'da e, aslında bir büyük şehirden, yani İstanbul'dan geliyorsunuz. Toronto böyle yani yakın bir seçenek gibi. Fakat iki yıl bize bekleme süresi verdiler Kaan'ın e, yuvaya başlaması için. Yani okul öncesi programdan bahsediyorum. E, devletin karşıladığı bir şey değil. Sizin böyle bin iki yüz bin beş yüz dolar arasında aylık ödemeniz gereken bir programdan bahsediyorum. Ve e, iki yıl İki yıl dediler bekleme. İnsanlar hamileyken falan isimlerini yazdırıyorlarmış ki yani çocuk doğduğunda yuvaya başlayabilsin diye. Biz dedik ya bu bizim için mümkün değil. Bu bizim için olmaz. Ee, o zaman peki nereye gideceğiz? Ya nereye gideceğiz? Bu sefer e, çok detaylı bir araştırmaya girdik. Çok ince sık dokuduk. Google'a baktık. <laughs> Yani evet, Google'a baktık. Çünkü Google'da çok güzel bir, bir sıralama var. Yani Kanada'da yaşayacak, bu, bunu zaten yapıyorlar yani. Bunu sizin için araştırma şirketleri yapıyor. Mesela Kanada'da hangi okul? Tak, Fraser Institute. Size her şeyini veriyor okulların. Ya da Kanada'da hangi şehirlerde yaşanır? Tak, sıralaması var. Her sene adamlar dünya kadar zaman harcıyorlar bunun için. Neyse, Kanada'da yaşanacak en iyi şehirlerin arasında Burlington, Oakville hep böyle ilk beşte. beşte, altıda falan böyle ee, yer değiştiriyorlar. Neyse biz o zaman dedik ki e, ha tabii şimdi e, herkes ister değil mi? En iyi yerde yaşamayı herkes istiyor. Ama işler öyle olmuyor. Şimdi bu sefer fiyatlar yükseliyor. Şimdi okullar iyi, sağlık, sağlığa erişim süper, güvenli. Yani kriminal rekortlar, e, e, suç oranları e, düşük. Ama bu sefer fiyatlar yüksek. Yani şimdi iki yüz bin dolara belki e, iki yüz elli bin dolara belki Windsor'da e, bir ev alabilirsiniz. Ama Burlington'da alamazsınız. Yani Burlington'da, Oakville'de yedi yüz bin doların altına ev alamazsınız. Yani altı yüz bin doların altına ev alamazsınız. Şimdi rakamlar böyle oynuyor şehirlerin arasında. Aslında her yerde böyle. Şimdi Türkiye'de de İstanbul'da aldığınız bir daireyle, kimse lütfen e, alınmasın ama mesela Çorum'da aldığınız bir daire aynı fiyat olamaz. Yani aynı özelliklerde iki daire aynı fiyat olamaz. Burada da öyle değil. E, ama burada seçebilmeniz için önünüzde böyle çok belli başlı kriterler de yok. Yani tamamen hani yaşayarak görmek e, biraz daha sizin e, yapacağınız bir şey burada. Ama tabii ki bu hani yaşanacak yerleri onlar sıralarken ne bu işte e, suç kayıtları işte yani suç oranları, e, okulların kalitesi, işte sağlık hizmetlerine erişim, e, yaşama ekonomik olarak hani nerede yaşamak daha iyi ya da ne bileyim bir sürü kriterler. Ha, park. Mesela kaç tane park var? Kaç kişiye bir park düşüyor? Bunların hepsi o sıralamanın içinde yer alıyor. Şimdi o yüzden baktığımız zaman yani Burlington gerçekten yaşamak için inşallah bu sesler çok fazla gelmiyordur buraya. Ya burada ne yapıyorlar? Herhalde evi baştan yapıyorlar. Ee, bu kriterler çok e, önemli. Ee, sizin için de çok önemli. Yani aynı kriterler sizin de sonuçta baktığınız şeyler. Ee, biz o yüzden önce bir yerde bir işte bir buçuk sene kadar kirada oturduk.
E, ondan sonra yaşayacak yer olarak Burlington'ı seçtik. Yani etrafını sevdikten sonra, işte burada yaşayan insanları anladıktan sonra, buradaki ortama biz uyum sağlayabilir miyiz, sağlayamaz mıyız? Biz burada hayatımızı nasıl değerlendiririz? Hafta sonlarımızı nasıl değerlendiririz? Biz burada çocuk hangi okula gider? Yani bütün bunları değerlendirdikten sonra evet yani kararımızı verdik ve burası e, yaşanacak bir yer dedikten sonra burada artık yerleştik yani. Aa, yerleştik diye bir şey yok yani. Hani ev aldınız ne var? Yani evi satarsınız, başka bir tane alırsınız. Yani şehir, ya bir kere ülke değiştirdik yani. Şimdi sen Türkiye'den kalkıyorsun, Kanada'ya geliyorsun. Yani ondan sonra artık şehir değiştirmek, yani tahmin edersiniz ki böyle hani yemek takımlarını değiştirmek kadar <laughs> kolay bir şey haline geliyor. Tabii çocuk okula başladıktan sonra o kadar kolay değil. Ama sonuçta e, çünkü bir alışkanlık var. Yani artık onların da e, hayatını düşünmek lazım. Onların arkadaşlıkları, yani ilkokuldan arkadaşları olsun çocuğun. Yani dört beş yıl beraber okuduğu arkadaşları olsun diye biraz daha tabii ki e, ileriyi düşünerek hareket etmek lazım. Ama gelirken çok katılıyorum. Hani yorumlar vardı işte nerede yaşayacağınız çok önemli diye. Çok katılıyorum. Her bir yorum için ayrı ayrı teşekkür ederim hepinize. Çok güzel e, özetlemişsiniz gerçekten. Yaşayacağınız yer çok önemli. Burada sonuçta giderken, şimdi bizde Çorum'un leblebisi meşhur, Malatya'nın kayısısı meşhur, Trabzon'a gidersen mıhlama yersin. Burada öyle bir şey yok arkadaşlar. Burada giderken şehirde nasıl yaşarım? Ben bu ortama nasıl uyum sağlarım? Yani e, Türkiye'de anormal bir mozaik, Türkiye'de harika bir mozaik. Bir sürü yerden bir sürü avantaj sağlayabilirsiniz. Burası öyle değil. Yani burada daha çok işte e, nerede daha iyi sağlık, nerede daha iyi sağlığa erişirim, nerede daha iyi çocuğum daha iyi okullara gider, e, nerede daha çok zamanımı e, kaliteli bir şekilde harcayabilirim. Mesela bizim bulunduğumuz yer, işte ben Niagara'ya kırk beş dakikada Niagara şelalelerine gidiyorum. kırk beş dakikada Toronto'ya gidiyorum. İşte beş dakika arkaya doğru yürürsem, yürürsem arabayla değil yani yürürsem arka tarafa doğru beş dakika çok güzel bir e, parka gidiyorum. İşte şimdi bu öğlen mesela benim bir e, golf randevum var. <laughs> Yani şimdi golf deyince böyle bizim orada hani abartı bir şey ama Türkiye'de burada öyle bir şey yok. Yani ben işte ne aldım? üç yüz dolara bir tane ikinci el golf takımı aldım. E şimdi öğlen bir müşterimle e, golf e, ne o? Golf kursuna gideceğim. Yani işte atış, driving range diyorlar. İşte atış yapacağız falan. Yani öğlen bu corporate event diye geçiyor. Müşteri eventi. Yani ama bu burada çok normal bir şey. Yani bizim orada yani öğle yemeğine gidersin müşteriyle yani. Ama burada işte hiking'e gidebilirsin. İşte stand-up paddle yapabilirsin lake'te. Böyle böyle şeyler de hayatınıza giriyor böyle yani. Enteresan, işte farklı yani. Farklı bir hayat var sonuçta. Bir de yaz ya. Şimdi yaz ne kadar sürüyor? Ee, işte üç ay, ya bilemedin dört ay. Şimdi ben dışarıda oturuyorum şu anda ama hafif ısırıyor. Yani artık gidiyor. Şimdi biraz, bir birkaç ay sonra ben burada donarak yani böyle kabanla elimde sıcak kahvemle falan çekim yapacağım.
E, çünkü geliyor artık. Çok eğlenceli zamanları geliyor Kanada'nın. Beni izlemeye devam edin. <laughs> Çok eğlenceli zamanları geliyor ya. Şurada kar varken yapacağım bu çekimleri. Evet, yani böyle gideceğiniz yeri iyi seçmeniz lazım, iyi araştırmanız lazım ve önce mutlaka eğer hani yerleşmek için böyle yani ev alacağım, çocuğu okula yazacağım falan, eğer böyle geliyorsanız da mutlaka öncesinde bir yerde bir yaşayın. Yani böyle bir, bir birkaç sene yaşayın, e, bir anlayın etrafı, ondan sonra karar verin. Ama tabii ev alsanız bile hiçbir şeyin sonu değil. Satarsınız, başka bir tane alırsınız. Burada evden dolayı kaybetme şansınız hiç yok. Yani her zaman prim yapan bir yer sonuçta. Evet, çok uzattım. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bye.